Fem-i Muhsin Bölüm 138, Sayfa 438. Bir şahıs beklenen yapıtı İslam Çağımıza Yanıt Verebilir mi adlı eserinde tek tanrı inancına bağlı olan Hristiyanlık, İslam dinini büyük ölçüde etkilemiştir diyor. Adam Hristiyanlığı da bilmiyor. Bu adam din hususunda profesör. Dini konularda konferans vermiş ve buna profesörlük vermişler. Ona göre İslam bir Arap ideolojisidir. İslam öğretisi pek özgün değildir. Birleşim, sentez iddiasında da olsa seçmecilikten öteye gidememiştir. Kimi öğretilerini ortaya çıktığı toplumun ilkel inançlarından, kimi öğelerini de kendisinden önce gelen dinlerden almış. Yani toplama bir dindir, diyor. Cinler ve meleklere inanma eski inançlardan geliyor. Cennet ve cehennem hakkındaki hususlar da Musevilikten gelmiştir diyor. İslamiyet bir din olarak ortaya çıkmıştır. Öyle olduğu için laik anlayışı dışlaması da bu dinin mayasında vardır diyor. İslam yalnız insan ve Tanrı ilişkilerini içeren bir öte dünya dini değil, bu dünya dinidir. Tanrı'nın mutlak iradesi yalnız öte dünyaya değil, bu dünyadaki yaşamada bütün görüşleriyle egemendir. Muhammed, sanki arkadaşı, Musevilikten ve Hristiyanlıktan esinlendiği tescil olmamakla birlikte bu yeni dinde çok önemli ayrımlar var, diyor. İsa kurulu düzene, Museviliğe baş kaldırmıştır. Gerçi Muhammed de eski Arap kabilelerinin inançlarına, örneğin Kabe'deki putlara karşı gelmiştir. Peygamber cinlerin başı olarak gösterilen İbranice'de Satan, Hristiyanlığın iblisini Diablosu olarak kabul etmiş, bunlar da İslam'da varlığını sürdüren düpedüz pagan, yani çok tanrı kalıntılarıdır diyor. İsa dönemindeki Roma valisi Pilatus pagan idi. İsa'nın oğlu olmasına hiç şaşırmamıştır. Çünkü Herakles de Tanrı Zeus'un oğluydu. Demek ki böyle şeyler oluyormuş.
Hz. Muhammed'e de Tanrı'nın sözleri geliyor veya getiriliyordu. İsa ise babasının ağzından değil, kendinden konuşuyordu. Burada Hristiyanlık tek Tanrı inancındadır ve Hz. İsa kendi ağzından konuşuyor diyor. O zaman iki Tanrı oluyormuş. Bu kadar cehalet ancak tahsil ile olur diyoruz. İslamiyet için Musevilikten, Hristiyanlıktan, putperestlikten alınmıştır diyor. Peygamber Efendimiz ümmiydi. Okuyup da bir yerden aldı demesinler diye. Peygamberimizin kendi sözü var. Ben ahir zaman peygamberiyim. Benden evvel gelen dinlerin doğrultucusuyum. İman ve ahlakı, ilahi ahlakı tamamlamak için gönderildim. İlahi ahlak Allah'ı doğru bilip kabul etmektir. Ahir zaman peygamberiyim, geçmiş dinleri doğrultmak için geldim buyuruyor. Çünkü onlara insanlar kendi elleriyle müdahaleler yapmıştır. Kur'an, namusu Tevrat-ı Musa, namusu İncil-i İsa'dır. Gerek İncil'de, gerek Tevrat'ta, gerek diğer din kitaplarında Allah'ın o peygamberlere bildirmiş olduğu sözler var. Bu bilgileri kaldırıp kendi bilgilerini koydular. İşte Peygamber Efendimiz onun için de geldi. Hz. İsa'nın İncil'de söylediğini tasdik etti ve ne söylediğini söyledi. Bu söylenen ise bugünkü İncil'de yok. Sevgili Efendimiz böylece Hz. Musa'yı da kurtardı. Hz. İsa o büyük ceza gününde soracak Hristiyanlara. Ben Allah'ın oğluyum dedim mi? Ve Hz. İsa onlardan davacı olacak buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Demek ki ondan bir şey almadı, sadece onları doğrulttu. Dünya bir bütündür, ben ise bütün insanların üzerine gönderildim buyuruyor. Diğer peygamberlerde kavim olarak bahsi geçer. Efendimiz ise alemlere rahmet olarak gelmiştir. Bütün doğru inançlı olanlar onun ümmetidir. Ahlak Allah'ı doğru bilmektir. Ben o ahlakı da düzeltmeye geldim buyuruyor. Demin bahsettim. Dünyadaki İslamiyet tatbikatı değişik yorumlarda olabilir. Ama Allah'ımızın zat, sıfat ve efali hakkındaki bilgiler tektir ve değişmez. Çünkü Allah ben böyleyim dedikten sonra kim sen böyle değilsin de şöylesin diyecek.
Namazı kaza edebilirsin ama zaman ve vaktin kazası yoktur. Öyleyse her anından gaflet etmemen gerekir. Zamanı gaflet içinde geçirmemek için ne yapmak lazımdır? Ehli gönül her an hakla beraberdir. Daima teveccühtedir. Sen de o irtibatı kuruncaya kadar rehberin olan ehli gönül ile beraber olacaksın. O zaman ona inen feyiz sana da yansır. Ne zamana kadar? Ben buradayım dediği zamana kadar. İlk zamanlarda vücutta reaksiyon olur. Kabuldür, değildir. Ama sen her zaman ısrar et. O her zaman seni yoklar, imtihan eder. Hazretimle de beraberken bir gün ayağı taşa takıldı. Bak evlat, beni de yokluyor buyurdu. Adamın biri ehli hal bir zat arıyor. Biri onu bir zata götürüyor. Mesleği kasapmış. Ondan et istemiş. Etleri hazırlarken fikirlerini değiştirmiş ve böylece koca koyunu berbat etmiş. Ve bir de eti almadan çıkmış. Sonra başka bir zata gitmişler. O da kumaşçıymış. Kenar kısmından bir parça kumaş istemişler. Şu hacı müdahale etmiş ve kumaşın nasıl alındığını tarif etmiş. Ve kendisinin kasap olmadığını da söylemiş. Bizimkisi dışarı çıkmış ve ona, evliya nasıl olur? O da olsa olsa kasap olur demiş. Çünkü çok sabırlı demiş. O da evliya, bu da evliya ama bu daha üst evliya demiş. Şu hacı ne zarar etti kendi ne de bize zarar verdirdi. Çünkü haksızlık etmemize mani oldu. Kasap daha deryayı vahdete yeni dalmış, işin farkında değil. Her şeyi normal görüyor ama öteki seni de biliyor, kendini de biliyor demiş. Esas da bu makamların ilerileri de vardır. Beka alemine girmek vardır. İrşat alemini ihraz etmek lazımdır. Her şeye eyvallah. Bu daha birinci makam. Ama öteki hem kendi hakkını hem de senin hakkını koruyor. Tokat hikayesinde olduğu gibi. İlk adam şeriatta, ikinci tarikatte, üçüncü marifette. Ama dördüncü, fırlayıp da sana zarar gelmesin diye çalışan, işte o da hakikattedir. Elbet Allah daha iyi bilir.
Sayfa 440.